Değerli takipçiler, şöyle iğne uçlu dediğimiz PS2 klavye başlıkları zamanla hele bir de böyle farklı kişiler bilgisayarı kullanıyor, klavye değiştirmeye çalışıyorsa buradaki iğne uçları takılırken eğiliyor, düzeltseniz de bir süre sonra kırılıyor ve bunu USB başlıklı değiştirmeyi düşündüm. Bununla ilgili önce internette araştırdım bazı şeyleri. Videolar görüyorum. İşte klavyenin arka kapağı sökülüyor. Ben de bunu söktüm zaten. Burada küçük bir devre var. Bu devreden işte dört ucu olan kablo lehimle sökülüyor. Ondan sonra bir işte USB kablo alınıp buna göre deneme yanılma yoluyla bu kablo renklerinden yararlanarak lehimleniyor. Forum sitelerinde fikir üretenlerin fikirlerini araştırdım. Böyle şemalar oluşturmuşlar. Bu şemalara göre ben de dizilimi yaptım. Ancak gösterildiği gibi olmuyor. Ben de direkt buraya lehimlemek yerine işte devreyi de gördünüz, resim olarak attım. Kablonun belli bir yerinden ucunu kestim ve buradan bağlamak istedim bu uçları. Ha bir de internette renk kodlarından falan bahsederler. Dikkat ederseniz bütün kabloların renkleri birbirine benzemiyor. Örneğin şu PS2 başlıklı klavyenin kabloları, bakın burada kırmızı, sarı, yeşil, beyaz var. Bu da bir başka PS2 başlıklı. Bunu da kestim. Bunda da işte gri, yeşil, kırmızı, beyaz var. Yani hiç standart değil. Klavyeler de standart renklere sahip değil. USB kablo bir şarj aletinden veya değişik işlerde kullanılan değişik USB kabloları kestim. Acaba arızalı olan var mı içinde diye. Şu anda elimde 3-4 tane böyle değişik kestiğim kablolar var. Hepsinin 3 tane. Şöyle uçlarına baktığımız zaman renkleri de hep birbirini tutmuyor zaten. Bu renklere göre hareket etmek de doğru değil. Bakın Aynı renkler değil ikisinde de. Görüldüğü gibi. Hepsinde renkler farklı. Kabloların uçlarını takip ederek, ölçümlerini yaparak şöyle bir bağlantı oluşturdum. Bir şekilde bir kabloyu bağladım. Bu uçlara taktım bilgisayara. Şimdi şurada görüldüğü gibi çalışmasına bir bakalım. Böyle ışıklar yanıp sönüyor. USB aygıtı tanınmadı mesajı çıkıyor. Ama olmuyor. Klavyenin ışıkları yanıp sönüyor. Az önceki videoda görüldüğü gibi. Ama sistem çalışmıyor. Bizi internette bilgi kirliliğine boğanlardan aslında sıkıntı olduğunu görüyorum. İşin doğrusu kanalımızın amacı teknik çok az bir bilgiye sahip insanların günlük hayatında ufak tefek karşılaştıkları sorunları çözebilmesini sağlamak ki ben de o şekilde bir bilgiye sahip birisiyim. Herhangi bir konuda uzmanlık alanım yok. Ben klavye derslerini veren bir öğretmenim. Yani işin öğretim boyutu bilgi alanıma girer ama bu şekildeki teknik tamir boyutu bilgi alanıma girmez. Dolayısıyla bizim takipçilerimiz mutlaka kendi basit teknik bilgileriyle yapabilmeli. Yani bu kabloyu içeriden lehimlemek yerine dışarıdan bunları birbirine güzelce lehimleyip yalıtımını yaptıktan sonra çalışabilir durumda olması gerekiyordu. Anlatılanlara, okuduklarımıza bakarsak. Ancak olay öyle değil. Sevgili izleyiciler, bu klavyeyi USB'ye çevirebilmek için arada bir devre oluşturulması gerekiyor. Eğer bu devreyi biz şema olarak videonun arasında gösterdim zaten. Kendimiz oluşturamıyorsak, bu kadar teknik bilgiye sahip değilsek bu uç takılarak diğer uç USB'ye gelecek şekilde kapalı bir ortamda oluşturulmuş bir ara parça, bir devre var. O parçayı kullanarak yapabilirsiniz. Ya da Örneğin böyle klavye bozulmuş ama ucu sağlam olan bir kabloyu alıp iğnelerden biri birkaçı kırılmış olan klavyeyle değiştirebilirsiniz. Aksi takdirde bunun kendi imkanlarımızla değiştirilme şansı yoktur. Çok teşekkür ediyorum.